Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı Lacivertliler ile ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız hemen üye olun, sürekli Fenerbahçe ile ilgili bilgi içeren videolar paylaşıyoruz. Lacivertliler, Liverpool'dan Thiago'yu kadrosuna katmak istiyor. Fenerbahçe'nin transfer takvimindeki son isim Thiago Alcantara oldu. Oyuncu için kulübe sekiz milyon euro teklif edildiği ve bu bedel üzerinde anlaşmaya çalışıldığı iddia edilmişti. Fenerbahçe, transferin son günleri yaklaşırken orta sahasına bir sekiz numara katmak istiyor. Sarı lacivertli kadroda Jorge Jesus'un orta saha takviyesi istediği biliniyor. O bölgede sezon başından beri vazgeçilmez olan Miguel Crespo, Konyaspor'un son maçına yedek olarak başladı. Miha Zajc, Konyaspor ile oynanan erteleme maçında sekizinci sırada forma giydi. Liglerin ertelenmesi öncesi son hafta Adana Demirspor ile oynanan maçta Mert Hakan Yandaş o bölgede forma giydi. Jorge Jesus Lig, Kupa ve Avrupa maçlarında sık sık kadro değiştiriyor. Atalanta'nın Pasalic'i de Fenerbahçe'nin adını verdiği oyunculardan biri. Ancak bu aramada adı öne çıkan son oyuncu Liverpool'un yıldızı Thiago Alcantara oldu. E P L World haberine göre, Lacivertliler, Thiago'yu sekiz milyon euro karşılığında kadrosuna katmak istiyor. otuz bir yaşındaki Thiago, kariyerinden önce Barcelona ve Bayern Münih'te forma giymişti. İspanyol yıldız harika tekniği, pasları ve oyun zekasıyla dikkat çekiyor. Bu sezon Liverpool formasıyla tüm liglerde yirmi dört maça çıktı ve bir asist yaptı. Bu içerik sizi hissediyorsa yorumlarınızı bırakın çünkü yorumlarınız bir sonraki video çok önemli olana kadar.